Beni küçümsüyordu, görmezden geliyordu, ta ki birdenbire her gece aramaya başlayana kadar ve bu tesadüf değildi. Nedenini merak ediyor musun? Kayınvalideyle başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum, özellikle de onun sizi hiç sevmediğini hissettiğinizde. Ben de bunu yaşadım ve eğer buradaysanız, belki siz de bu ağırlığı, bu bitmeyen sessiz reddi hissettiniz. Ama bugün size anlatacaklarım sadece kırgınlık ya da kavga hakkında değil, tamamen oyunun değiştiği bir şey hakkında. Benimle sonuna kadar kalmanızı istiyorum çünkü bu hikayede her şeyi değiştiren bir sır var ve bu sır sizin hayatınızı da değiştirebilir. Devam etmeden önce bana söyle, hiç çözülemeyecek gibi görünen bir çatışma yaşadın mı? Yorumlarda yaz, öğrenmek isterim. Ah, ve eğer henüz kanala abone olmadıysan, şimdi abone ol, neredeyse bin aboneyi geçiyoruz ve bu yolculukta senin de benimle olmanı çok istiyorum. Biliyorum, kayınvalideyle yaşamak kolay değil. Hele hele onun senden hoşlanmadığını hissettiğinde, her buluşma, her sohbet bir sınav gibi gelir. Ben de tam olarak böyle hissettim. İlk başlarda fark etmedim belki ama zamanla o soğuk bakışlar, o görmezden gelmeler, o küçümseyici sözler hep üzerimde bir yük gibi oldu. Sanki orada olmamamı istermiş gibi. Her şey çok zorlaştı. Hatırlıyorum, bir gün sadece basit bir kahve içmek için evlerine gitmiştik. Oysa orada, o soğuk hava, o mesafe beni mahvetmişti. O anda düşündüm, burada hiçbir zaman gerçek bir aile olmayacağız. Siz de böyle bir durumu yaşadınız mı? Orada aile gibi görünüyorsunuz ama kalpler bir türlü yakınlaşmıyor. Hissedilen o sessiz kırgınlık, karşı tarafın soğukluğu, gözlerdeki hafif nefret. Bu duyguyu anlatmak zor. Sadece ben değil, birçok insan biliyorum böyle hissetti. Hatta bazen kendinize sorarsınız, ben neyi yanlış yapıyorum? Oysa mesele çoğu zaman bizde değil, karşımızdaki insanın kendi hayatında yaşadığı bir şey. Ama bu, o an hissettiğimiz acıyı azaltmıyor. Kayınvalidem, bana karşı hep mesafeliydi. Gülümsemesi eksikti, sözleri kısa ve keskinti. Sanki her karşılaştığımızda küçük bir hesaplaşma bekliyordu. Bunu anlatmak kolay değil ama ben o anlarda hep yalnızdım. Duygularımı saklamak, karşımda güçlü durmak zorundaydım. Çünkü aileyi korumak istiyordum. Ama bazen insan kendini savunmasız, anlaşılmamış hissediyor. Siz de böyle hissettiniz mi hiç? Bu durumu değiştirmek için neler yaparsınız? Sizce de bazen en büyük savaşlar aile içinde yaşanmıyor mu? Anlatacaklarım bundan sonra biraz sizi şaşırtabilir. Çünkü bu sorunu nasıl çözdüğümü ve hatta nasıl bambaşka bir hale getirdiğimi anlatacağım. Ama şimdilik sadece şunu bilin, o soğukluk, o nefret hissi asla kalıcı olmak zorunda değil.
İşte tam da o noktada beklemediğim bir şey oldu. Kayınvalidem, yıllardır gösterdiği o soğukluk, mesafe birdenbire değişmeye başladı. Nasıl mı? Gece yarısı telefon çaldı ilk kez. Elimde telefon, şaşkınlıkla baktım ekrana. O mu? Gerçekten o muydu? Başta cevap vermedim, tereddüt ettim. Ama içimde garip bir merak vardı. Açtım telefonu. Sesi titriyordu ama yumuşaktı. "Yalnız mısın?" dedi. O an, yıllardır biriktirdiğim bütün sorular, kırgınlıklar bir anda kafamda dönmeye başladı. Ne oldu? Neden şimdi, diye düşündüm. Günler geçtikçe o telefonlar arttı. Ama sadece rastgele değil. Bazen gece yarısı, bazen sabahın erken saatlerinde. Konuşmalar kısa başlamıştı ama zamanla daha derin, daha samimi oldu. Anlatmaya başladı, kendi hayatındaki zorlukları, korkularını, kimseyle paylaşamadığı yükleri. O kadın, yıllarca bana karşı nasıl davranıyorsa, aslında içinde büyük bir yalnızlık taşıyormuş. Ve ben, o an fark ettim ki, o kadar çok ortak yanımız varmış ki. Bu şaşırtıcıydı. Belki de hayat, bazen en soğuk kalpleri bile ısıtacak yollar gösteriyordu bize. Peki siz böyle bir an yaşadınız mı? En beklemediğiniz anda size açılan kapı. Bazen hayatın en zor anları, en büyük dönüm noktaları olur. Bu durum beni derinden etkiledi, hem şaşırttı hem de korkuttu biraz. Çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Ona nasıl yaklaşmalıydım? Güvenmeli miydim? Ama içimde bu soğuk duvarların yıkılabileceğine dair küçük bir umut vardı. Sizce böyle anlarda nasıl davranmak gerek? Güvenmek mi? Korkmak mı? Yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü bu hikayenin devamı, belki de sizi de şaşırtacak. Şimdi size bu hikayenin en önemli kısmını anlatacağım. O gece başlayan telefon konuşmaları zamanla bir alışkanlığa dönüştü. Ama bu sadece karşılıklı sohbet etmek değildi. Ben, onun iç dünyasına dokunmaya karar verdim. Çünkü biliyordum, bu soğukluk aslında bir duvar. Ve duvarların ardında çoğu zaman korkular, kırgınlıklar saklıdır. İlk adımı atmak zorundaydım. Bana kızgın olan kadına, kırgın olan kayınvalideme, yargılamadan, sabırla yaklaştım. Dinliyorum, dedim. Ve aslında en büyük çözüm buydu, onu dinlemek. Her defasında bir adım daha yaklaştım. Bu yaklaşımla kayınvalidemin yıllardır sakladığı endişeleri, korkuları ortaya çıktı. Yalnızlıkmış en büyük düşmanı. Ve ben, ona bir dost, bir sırdaş oldum. Siz hiç düşündünüz mü? Bazen karşımızdakini değiştirmeye çalışmaktan çok, onu anlamak gerekir.
Bu süreçte, bizim aramızdaki buzlar eridi. Ve sonunda, o soğuk kadın, artık gece telefonlarımı bırakmadı. Ama bu sefer, bana kızgın değil, sevgiyle, minnetle arıyordu. Bu değişim, bizim ilişkimize, evliliğimize büyük bir güç kattı. Belki de aile denen şey, böyle zorluklarla, anlayışla büyür. Şimdi size soruyorum, siz, hayatınızda böyle bir adım atmaya hazır mısınız? Çünkü bazen tek gereken, küçük bir adım, büyük bir kapıyı açabilir. Bunu unutmayın, insanları değiştirmek zor olabilir ama onlara yaklaşımımızı değiştirmek. İşte o zaman hayat başka bir yola girer. Her şey yavaş yavaş değişmeye başladığında, telefonlar bir alışkanlık haline geldi. Ama bu alışkanlık, sadece iki insan arasında bir iletişim değil, aynı zamanda aramızdaki buzları kıran bir köprü oldu. Bir gece yine telefon çaldığında, sesinde garip bir titreme vardı. "Bugün çok kötü bir gündü," dedi. "Kendimi çok yalnız hissediyorum." O anda, kelimelerim titriyordu. Ona nasıl yardım edebilirim, bilmiyordum ama dinlemek, sadece dinlemek istedim. Günden güne, aramızdaki bu bağ güçlendi. Bir gece, o kapımı çaldı. Evet, kayınvalidem. Kapıyı açtığımda, gözlerinde yıllardır görmediğim bir şey vardı, korku ve çaresizlik. O an anladım ki, o kadar yorgundu ki, yanında olabileceğim tek kişi bendim. O gece uzun uzun konuştuk. Geçmişin yüklerini, yaşadığı korkuları anlattı. Bana, o sert ve soğuk kadının aslında kırılgan bir kadın olduğunu gösterdi. Ve ben, ona sırtımı dönmedim. Bizim aramızda bir dostluk başladı, yavaş ama sağlam. Ondan sonra hayatımda yeni bir sayfa açıldı. O gece bana attığı ilk telefon, bir başlangıçtı aslında. Bu hikaye size ne öğretiyor? Bazen insanları değiştirmek için değil, onları anlamak için sabretmek gerekir. Ve bazen, en soğuk kalpler bile sevgiyle ısınır. Sizce hayatınızda böyle bir mucize mümkün mü? Yorumlarda bana yazarsanız, konuşmak isterim. Unutmayın, en büyük savaşlar bile, sevgi ve sabırla kazanılır. Eğer bu hikaye bir şekilde seni etkilediyse, hemen beğeni bırak, bu kanal için çok önemli. Ve hemen abone ol, çünkü böyle hikayelerden daha pek çoğu var, ilişkiler hakkındaki bakış açını değiştirebilir. Bu arada, ekranda şu an tam sana göre bir video var, sonra mutlaka göz at. Benimle burada kaldığın için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, unutma, bazen sevgi en beklemediğimiz yerde ortaya çıkar.